Evet arkadaşlar. Bugün Nil'le beraber Luna Park'a geldik. Tabii bu arkamızda gördüğünüz yer değil, daha büyük bir yer var yukarıda. Oraya çıkacağız. Nil bugün çok istedi Luna Park'ı. Ben de onu kıramadım. Beraber eğleneceğiz. Video çekeceğiz. Sizin için paylaşacağız. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Biz kartımıza bakiyemizi yükledik şimdi. Çok güzel aletler var. Nil atlı karıncaya binmek istedi. Atlı karıncaya mı binelim önce? He? Gel. Binelim. Atlı karıncaya bineceğiz şimdi. Durmasını bekliyoruz. Nil el salla. El salla. Atlı karıncaya bindik şu an. Nil sen de bin dedi. O yüzden ben de bindim. Yalnız atlı karıncada Nil ayı, ayıyı seçti. <laughs>
Arkadaşlar
Nil uzaktaki oyun alanını gösteriyor. Oyun alanına belki girmeyiz. Atlı karıncadan sonra hangi oyunu çekelim? Bir bakalım beraber. Atlı karıncadan sonra böyle bir U F O, U F O var ama biraz yani altı yaş için uygun değil gibi. Çünkü burada ekranda korkunç bir gösterim var. Gözlüğü taktığınızda üç boyutlu onu izliyorsunuz. Ama büyükler için bayağı eğlenceli bir şeye benziyor. Bir gidelim mi?
Ne?
Nil halkaları atmaya çalışıyor. Oo, bir tane oldu. Çevir bakayım. Al bunları da at. İki. İki halka attı. Güzel. Biraz havaya doğru at. İki, iki halka. İki halkaya ödül yok.
Ne?
İki halkaya ödül yok. Yedi, sekiz, dokuz, on. Ördeklerde halkalarda iki tane atabildik. Yedi tane atmamız lazımdı ödül almak için. Hemen bu yandaki bu oyun ilgimizi çekti. Ne diyor? Lolly Crush. Bakalım nasıl oynanıyor. Nil'le beraber deneyeceğiz. Nil aşağıda iki tane var herhalde. Bir tarafı çalıştıralım. Geliyor. Start'a basıyoruz. Evet, deliklerden top geçireceğiz. Ben de yardım ediyorum Nil'e.
Ya bana mı yapacağım?
Süre kırk beş saniye kaldı. otuz puanımız var. Hadi Nil. Aslında arasından geçirdim ama puan yazmadı bize. Bu yazdı. Her atış on puan. Saymıyor ki. elli olduk. O Nil oraya çıkmaya başladı artık. <laughs> Daha yakın olsun diyor. Nil beş saniyemiz var hadi. At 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 at. Süremiz bitti. altmış saniye. Bonus, bonus verdi. Bonus zaman verdi. Devam et. Devam et. yirmi saniye daha verdi bize. İyi attık herhalde. Oo çok hızlandı ama bu sefer. Çok hızlandı. Hiç atamadık ya. Hızlıyken hiç atamadık. Hah, bir tane attık. Hadi, ay Allah be. yüz puan verdi bize. Oyun bitti.
Biraz daha oynayabiliriz.
Toplar arttı ama artık saymayacak. At bakalım Nil. <laughs> Hareket halindeyken atmak çok zor gerçekten.
Evet arkadaşlar. Babam bunu oynayacak.
Gel.
Babam bir tane attı. İki. İki atabileceğim. Üç. Hala oluyor. Babam bayağı iyi atıyor.
Az önce ben denedim, Nil çekti. Şimdi basket yarışında Nil sadece bir tanesini at. Evet, biz iki kişilik basket potalarında oynadık. Bakalım Nil kalan yüz saniyede kaç tane atacak? sekiz yaptı toplam skor. O da ne? Nil potaya girecek neredeyse. <laughs> Oraya çıkarsa topları alamaz. Ben sana topları atayım şöyle. Topları atamazsın o zaman. Oo, Nil ne yapıyor? <laughs> Hile var. Hile var. Oo.
Nil şu anda arkadaşlar potaya girdi. Görevliler görmeden <laughs> potanın içerisinde atıyor. Devam et, devam et. Süre devam ediyor. Toplam on sekiz puan yaptı Nil. yirmi puan oldu. on sekiz artı iki. otuz saniye süresi var. Yan tarafta da başkaları oynuyor. Son on saniye var Nil. Hadi kızım son atış. Kapandı, at. Onları da at. Kalanları da at. Toplam yirmi sekiz puan aldı Nil. Tabi bunlar sayılmıyor. Son kalan topları da atıyor. At onları da. Hop. Son atış basket. Nil bir yerden kum alıp öbür tarafa bırakıyor. Kepçe eğlenceli gerçekten. Kum alanı. İndir şimdi kepçeyi. İndir aşağı. Ha, anladım. Şuradan kum alacaksın. Hoppa. Biraz zorlanıyor Nil bunu kullanmakta. Çünkü kolay bir makine değil. Onu boşaltmak için şöyle böyle yapıyorsun. Tamam, doldurmak için şöyle yapıyorsun. Boşaltmak için sağa. Bak şöyle yap. Şöyle. Bekle. Bekle bir. Hop. Tamam.
Bayağı bir uğraştık Nil'le bunu çözmek için ama <laughs> belki bir kere daha oynarsak. Ama bundan sonra diğer başka bir oyuna geçmeyi düşünüyoruz. Burada U F O çok ilgimizi çekti ama büyükler için daha. Şimdi Nil kepçede bayağı oynadık. Şimdi bir iki tane daha oynayalım diyoruz. Bugün çünkü Nil çok yoruldu. Ondan sonra videomuza son vereceğiz. Şimdi burada çok ilginç bir oyuncak var. Kepçeyle Haribo alma. Onu deneyeceğiz. Şimdi kepçeyi çevirmen lazım. Dönmüyor mu? Bekle. Olmadı mı? Düğmeye bastın mı sen? Aa. Devam et bakayım, dönüyor hala. Bas düğmeye. Yok, süremiz bitti herhalde. Bunda on iki liraya tek atış yaptık. Kepçeyle ama olmadı. Olsun. Diğerine geçelim.
Evet arkadaşlar. Babam bunu deniyor. Jelibon alma oyunu. Şu an biz burada bakalım. Hop.
İyi be.
Hadi be ya.
Nil, Nil'den sonra ben denedim. Dört kere falan. Biraz hırs yaptım tabii. Bir tane alacağım ama. Nil bekle.
Hop.
Gel gel.
Yavaşla. Hmm.
<laughs> Nil burada kal.
Kanat.
Son kez deneyeceğiz.
Evet.
Herhalde altı kere oynadık. Bu da son.
Haydi İstanbul yaparız değil mi?
Bak şimdi. Taktik yapmamız lazım. Yok, olmadı. Bu çok zor. Kepçeyi denk getirmek çok zor. Nil şu anda suda bir oyun oynuyor. Ayak hareketleriyle onu denk getirmesi gerekiyor. Bak, ayağı karıştırınca çarpıyor. Sağ sol yapması lazım. Hop. Bir de direksiyon var. Direksiyonu da döndürüyorsun bunda. <laughs> Nil dikkati dağıldı tabii şu an. Nil, direksiyonu çevirmen lazım çarpmamak için.
O
Biraz değişik bir alet. Altınları topla, altınları. Sen direksiyonu sağ sol yapacaksın. Zıplamak için o ayakları açacaksın. Sürekli zıplama yani. Evet, Nil bunu pek beğenmedi herhalde. <laughs> Gel diğerine geçelim o zaman. Nil bunu deniyor şu anda. Freni sürmek için olabildiğince gaza basması lazım. Bir yere çarpmamak için de fren var burada. Frene basmayı unutma engel gelince. Bu bayağı bir kol çalıştırıyor yalnız. Spor. İyi bir spor. Hoppa.
altıma yapacağım.
Oo, dinozor geldi. Dinozor geldi. Kaç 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 kaç. Kurtulmayı başardı ama taşa çarptı. O taş taşları ve engelleri görünce frene basman lazım. Frene bas kızım. Taş görürsen. Şu an birincisin. on saniye kaldı. Bas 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 gaza. Gaza bas. Evet. Süre bitti.
Bir kazandım.
Arkadaşlar herhalde çocuğu oynamamış. Adam kendi oynuyor. Gel.
Baba.
Bu sepette, markette ürünleri, ürünleri kapma oyunu oynuyor Nil. Oo. Seç, seçtiği karakter güzelmiş. Uçuyor şu anda. Markette büt, bütün hepsini toplaman lazım. O hamburgerleri falan kaçırma. Çarpışma ama. Evet. Tekerleği de al. Evet. Oo, uçuyor.
Brokoli.
Brokoli. Brokoli çok faydalıdır.
Ama ben kendim
Hamburgerleri topluyor. Çarpışma. Evet, güzel. Buradan müziği değiştirebilirsin. Hoppa. Karakter arada bize el sallıyor. Şeye çok benzemiyor mu? Brookhaven'a. Brookhaven'da market vardı. Ondaki böyle geniş alanlara çok benziyor Roblox'ta. Roblox Brookhaven oynayanlar bilir. Hop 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 hop.
Bir saniye kaldı. Bitti. Gel. Arkadaşlar biz çok yorulduk. Şimdi eve döneceğiz.
Bu ne?
Bu sondu. Bu son oyunumuzdu. Hepinize iyi günler diliyoruz. Kanalı abone olup beğenmeyi unutmayın. Bir arkadaşlarına el salla.